Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir tarifle geldim. Bir kısır tarifi. Tarifi komşumdan aldım. Çok lezzetli bir kısır tarifi. Günlerinize, isterseniz 5 çaylarınıza yapabileceğiniz lezzetli bir kısır. Oldukça güzel oluyor. Bugün kısırımı da zaten komşum yaptı. Eline koluna sağlık diyorum bu arada. Biz hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Kişi başına bir çay bardağı kısırlık bulgur kullandık. Hemen size bardağı göstereyim. Bu arada şöyle hemen bulgurumu da göstereyim. Bir su bardağı zeytinyağım var. 3 yemek kaşığı tatlı biber salçası. 3 yemek kaşığı domates salçası. 2 tatlı kaşığı reyhan. 1 tatlı kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı karabiber. Tuzumuz var. Tuzumuzu damak zevkimize göre ayarlıyoruz. Yeşillik olarak marul, havuç, taze soğan ve maydanoz var. Hemen size şöyle bir şey de söyleyeyim. Göstermeyi unuttum. Sarımsağım ve 2 küçük baş soğanım var. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle 2 adet orta küçük boy. 5-6 adet diş de sarımsak kullandık. İsterseniz hemen karıştırma kabımıza bulguru alalım. Toplamda biz kaç çay bardağı bulgur kullandık derseniz 11 çay bardağı. Çünkü çocuklarla beraber kalabalıktık. O yüzden dediğim gibi kişi başı birer çay bardağı yeterli oluyor. Siz daha azsanız tabii ki bu malzemeleri yarıya düşürebilirsiniz. Kalabalıksanız bu tarif kalabalık bir aileye yetecektir. Ama dediğim gibi çok lezzetli oluyor ve çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Herkes tarafından da beğenileceğine eminim. Reyhan için söyleyeyim size. Ben Elazığ'da yaşıyorum şu an. Orada reyhan gerçekten çok tüketilen bir baharat. Özellikle yazın gittiğiniz her yerde mutlaka sofraya reyhan geliyor. Evet, bulgurumu şöyle 2 su bardağı, özür dilerim 2,5 su bardağı su kullandık. Tuzunu burada atmadım. Şöyle önce bir 2 su bardağını koyduktan sonra karıştırıyoruz. Şöyle bir yarım su bardağı daha ekleyip bulgurumuzu yumuşamaya bırakacağız. O arada yeşilliklerimizi doğrayacağız. Evet, maydanozlarımı da sevgili komşum doğruyor. Dediğim gibi tarif ona ait. Bu güzel tarifi o bizimle paylaştı.
Bu arada ben söyleyeyim, soğanları ve sarımsakları da çiğden koydu. Yani pişirmedik. Evet, yeşilliklerimi de ayrı bir kaba alıyorum. Yine marullarımı da ince ince kıyıyorum. Evet, sarımsaklarımı da küçük küçük doğradık. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı da yine küp küp küçük küçük doğruyoruz. Dediğim gibi hepsi çiğden. Soğan da sarımsak da sizi hiçbir şekilde rahatsız etmeyecek. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şöyle yarım çay bardağından az nar ekşisi, bir adet de limonun suyu var. Çok fazla nar ekşisi kullanmadık. Çünkü limonda olduğu için bu sefer çok aşırı ekşi olsun istemedik. Evet, havuçlarımızı da rendeliyoruz. Evet, bütün malzemelerim, yeşilliklerim hazır. Şimdi de bulgurumuza geldik. Şöyle komşum bir kaşık yardımıyla hiç topak kalmayacak şekilde bulguru karıştırıyor. O topak kalmasını istemiyor. Yani böyle yapış yapış olsun istemiyor. Daha böyle tane tane bir kısır olması için içindeki bütün topakları bir kaşığın tersiyle gördüğünüz gibi eziyor. Şimdi baharatları ekliyor. Yine onları iyice karıştırıyoruz. 3 yemek kaşığı biber salçasını, Domates salçasını da ilave ettik. Dediğim gibi bu baharatları, domates salçasını, biber salçasını tamamen kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Farkındayım, bu karıştırma işlemi biraz uzun sürmüş. Ama dediğim gibi fark etmeden videoyu kapatmayı unutmuşuz. Böylece çekmişiz. Kısalttığım zaman da diğer malzemeleri gösteremem diye. Maalesef burayı biraz uzun tuttum. <laughs> Siz ilerletirseniz çok sevinirim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Evet, hepsi hazır. Şimdi doğradığım yeşillikleri de ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Nar ekşimi. Tabi doğal olursa daha lezzetli olur. Benim kullandığım doğal bir nar ekşisi. Limon suyumu da ilave ettim. Zeytinyağımı da. Şimdi hepsini tekrar karıştıracağım. Ve kısırımız servise hazır. Bu arada kanalıma abone olursanız, bana destek olup like atarsanız, görüş ve önerilerinizi de videonun altına yorum olarak yaparsanız çok sevinirim. Bu arada komşumun gerçekten eline sağlık. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrardan başka bir videoda yeni bir tarifle görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.